Haftanın son günündeyiz ve Kripto Trend programından herkese merhabalar. Piyasaya dair her şeyi konuşacağımız programımız başlıyor. Merhabalar Berkant, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hemen programın başında yönetmenimden rica edeceğim. Şöyle bir kripto piyasasına bir göz atalım istiyorum. Yaklaşık 2 gündür gerçekten yukarıya doğru FED faiz kararıyla birlikte aslında daha çok yukarıya doğru ivmelenen bir kripto piyasasıyla da karşı karşıyayız ve Bitcoin'de 24 bin dolar seviyesinde, Ethereum'da o kritik noktalardan artık bayağı bir uzaklaştığını gözlemliyoruz ve 1700 dolar seviyesinde. Evet, şimdi birazdan seviyeleri konuşacağız. Gerçekten kripto piyasasında dirençler, destekler, her şeyin artık bambaşka bir yöne doğru gittiği senaryoları konuşacağız ama öncelikle şöyle tüm global piyasaları değerlendirelim istiyoruz. FED faiz kararı açıklandı. Powell'ın konuşmalarını dün konuştuk ama şöyle baktığımız zaman Amerika'nın da aslında teknik olarak resesyona girdiği de gözlemleniyor. Şimdi teknik olarak resesyona girdiği gözleniyor ama söylemlerde resesyona girmedikleri ifadeleri kullanılıyor. Sen nasıl değerlendireceksin bu durumu?
Şimdi aslında çok önceki yayınlarımızda ABD'nin, ABD ekonomisinin faiz artış dönemlerinde ne kadarının resesyonla bittiğini, hatta birçoğunun resesyonla bittiğini, bununla ilgili grafikleri de ekranlara getirmiştik. Şimdi resesyon kelimesi geçtiği andan itibaren o ekonomiye genelde resesyonun geldiğini ki dün açıklanan veriyle de ABD resesyon kavramını artık teknik olarak bünyesine, ekonomisi bünyesinde barındırıyor. Bu ne demek? İki çeyrek üst üste bir ekonominin negatif büyüme göstermesi zaten teknik olarak resesyonun içerisinde olduğunu gösteriyor. Bu veri de neydi? 1.6 ilk çeyrekte küçülme, bu çeyrekteki de 0.9. Yani ABD ekonomisi geriye doğru gidiyor. Şimdi bunlar beklenen sonuçlar mı? Tabii ki beklenen sonuçlar, çünkü 25 yıldır gözlenmemiş bir faiz artışı döngüsüne girildi. Şimdi bu kadar sert faiz artışlarının ardından resesyon gelmemesi zaten bir mucize olurdu. Fakat bunun hangi temeller üzerinde geldiği önemli. Şimdi iş gücü piyasasının ne durumda olduğu önemli. ABD tarafından bahsedecek olursak.
Evet.
İş gücü piyasası bu resesyonu kaldırabilecek mi?
Şimdi evet, talep kısılmaya çalışılıyor. Arz fiyatlarında aşağı çekilmeye çalışıyor talepleri kısarak. Zaten faiz artışlarıyla beraber. Ama bu talepleri kısarken iş gücü piyasası buna nasıl bir cevap verecek? Yani bu talepleri kısıyorsunuz, üretimi de mi kısıyorsunuz? Dışarıya ihracatı da mı kısıyorsunuz? Bundan sonra gelecek dönemde bu iş gücünün kısılmasıyla üretilen mallar da azalıp ihracat da azalırsa bu sefer ekonomide çok daha büyük açıklar meydana gelebilir. Şimdi ama Powell 27 Temmuz akşamı konuşmasında bunu rahatlıkla aşabileceklerini, resesyonun çok da önemli olmadığını, ilk hedeflerinin enflasyon olduğunu söylemişti. Şimdi bu verinin gelmesiyle beraber dün tam o saniyelerde Bitcoin'de de çok sert bir hareket gördük. Bir anda 700-800 dolarlık mumlar aşağı yönlü gördük. Ama çok hızlı toparladığını da gördük. Neden? Zaten Temmuz ayını atlattık, faiz kararını atlattık. Eylül'e kadar önümüz rahat demiştik daha dünkü yayında. Şimdi böyle bir veriyi bile çok kısa bir sürede toparladı. Piyasalarda, bütün genel piyasalarda toparladı, kripto paralarda toparladı. Bugün bir başka veri de Euro bölgesinden karşımıza çıktı. Şimdi Euro en son açıklanan enflasyon rakamını biliyorduk ABD'de çok sert bir pik, benim tahminim pik yönünde. Yani belki %0.1, %0.2 bile zor diye düşünüyorum önümüzdeki enflasyon verisinin yukarıya gitmesi. Yani muhtemelen sabit veya birkaç puanlık bir yükseliş olabilir. Oradan da pik noktasını görüp aşağı düşmesi bizim taraf için de, genel piyasalar için de olumlu bir veri olarak karşımıza çıkabilir. Euro bölgesinden de gelen enflasyon verisi, TÜFE verisi de %8.9'a yükseldi. Beklenti 8.7 idi. Geçtiğimiz ayda 8.6 idi yıllık bazda. Şimdi ne görüyoruz burada? 0.3-0.4 puanlarla her ay yukarıya giden yıllık enflasyonlar artık 0.1, 0.2 gibi ya ivmesini kaybettiğini görüyoruz. İvmesini kaybetmesi aşağı yönlü dönüşün birazcık daha sinyalcisi gibi görünüyor. Şimdi biz artık sıkı para politikasının devamını göreceğiz. Bu görmeyeceğiz anlamına gelmiyor bu enflasyon. Bunlar belirlenen hedeflere gelene kadar, ABD'nin %2 hedefine, %2,5 hedefine gelene kadar bu süreç devam edecek. Ama bu kadar sert mi edecek? Hayır, bu kadar sert etmeyecek. Bunlar önden yüklemeliydi. Bunlar artık bitmeye başlıyor. Şimdi bunlar bitmeye başladıkça biz genel piyasalarda da çokça geriye çekilen bütün endekslerde de yavaş yavaş alımları görmeye başlayacağız. Yavaş yavaş geriye çekilen enflasyon ortamında enflasyon hala çok yüksek. Tüm dünyada çok yüksek ki hala bir geri dönüşü göremedik. Evet, yakın geri dönüş ama göremedik daha. Bu kadar enflasyonist bir ortamda herhangi bir tahvil almadan, herhangi bir endeks almadan, kripto paralara yatırım yapmadan, altın, gümüş gibi emtialara yatırım yapmadan paranızı korumanızın hiçbir şansı yok ki %9.1 inanılmaz bir enflasyon Amerika gibi bir ülkede. Şimdi bütün bu konuşmaları, bütün parametreleri bir arada topladığımız zaman bundan sonraki dönem biraz da yavaş yavaş risk iştahının arttığı, insanların parasını bir köşede değil varlıklarda tuttuğu bir döneme doğru geçiş olabilecek gibi görünüyor. Özetle bu şekilde endekslere de şu an bir göz attığım zaman bir bakıyorum şu an yaklaşık olarak şu an vadeliler tabii piyasalar açılmadı.
Evet, şöyle bir endekslere de bakalım.
Genelde Nasdaq'ta da zaten bakıyorum %1.05'lik bir primlenme, vadeli de S&P ve Nasdaq'ta da yaklaşık %0.5'luk bir yükseliş şu an için gün içerisinde vadeli tarafta seyrediyor ki DAX'a baktığım zaman Avrupa tarafında, Almanya tarafında da %1.10'luk bir yükseliş bizi sergiliyor. Bugünlerde hava çok olumlu gidiyor, güzel gidiyor. Resesyon bile, teknik resesyon bile piyasaları hiçbir şekilde etkilemedi ki zaten altında gördüğümüz tekrardan şu an anlık olarak bakıyorum 1760 dolar ons başına fiyatı, altında da risk iştahının arttığını, riskli ürünlerde de risk iştahının arttığını sinyalsi olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi Berkant, gerçekten Temmuz ayı toparlanma ayı gibi oldu aslında.
Hı hı.
Haziran'daki o gerçekten keskin düşüş Temmuz'da toparlanarak devam etti.
Hı hı.
Artık Ağustos ayını değerlendirecek olursak birkaç gün sonra Temmuz'u kapatacağız.
Hı hı.
Ayın sonuna geldik. Ağustos'ta da aynı rüzgar devam edecek mi bu toparlanma sence?
Şimdi etmemesi için herhangi bir sebep görünmüyor bu verilerle. Tabii bir önümüzdeki verileri de görmek lazım. Dediğim gibi Eylül ayına kadar iki tane enflasyon ABD tarafında, iki tane de istihdam verisi göreceğiz.
Evet.
Bunları bir görmemiz gerekiyor. Gördükten sonra ama benim dediğim gibi tahminim yönünde bakacak olursak Ağustos ayı nasıl gidecek diye. Benim tahminim geçtiğimiz ayların sıkılığını görmeyeceğimiz bir dönem yaşayacağız. Ama bu demek değil ki, tekrar hatırlatıyorum, geçtiğimiz senenin Ocak aylarında yaşadığımız o devasa yükselişleri ve bir anda yükselişleri şu an o enflasyon yüzde belki de Amerika tarafı için konuşuyorum 5'e 6'ya 6,5'a en azından gerilemeden de o büyük yükselişleri
Öyle bir avazda 60 bin dolarlar, 70 bin dolarlar gibi.
onlar şu an biraz zor çünkü birazcık olaya realistik bakmak gerekiyor. Evet, kripto piyasası genel piyasalara nazaran çok farklı dinamiklere sahip ama birazcık da o cash flow'u takip etmek gerekiyor.
Şimdi gün içinde değerlendirdiğimiz zaman günlük aslında %20 hacimle yukarıya doğru ivmelenen kripto piyasasında gerçekten Bitcoin'in %20'lik aşağı yukarı hareketlerinin olduğu günler bile geçiriyoruz.
Hı hı.
Hemen teknik tarafa geçelim istiyorum. Çünkü fiyatlamaları bir değerlendirelim istersen.
Hı hı.
24 bin dolar seviyesindeyiz. Bizim için önemli bir seviyeydi 24. Keza Ethereum'da da 1700 dolar seviyesi de önemliydi. Önümüzdeki direnç ve destek seviyelerimiz hangileri olacak? Şimdi tekniğe biraz bakalım istiyorum.
Tabii bakalım. Bakmadan önce de ufak bir bilgi geçmek istiyorum.
Evet.
Şimdi Bu dönemlerde gerçekten ayı dönemlerine veya boğa dönemlerine geçişlerde bazı metrikler bizim için belirleyici oluyor ki madenciler tarafından da bir durum söz konusu. Bu da neydi? Geçtiğimiz haftalarda hatırlıyoruz ki madenciler cihaz kapatmaya başladılar.
Evet.
Bazı doğal afetler yüzünden çok büyük firmalar cihaz kapatmak zorunda kaldı. Elektrik kesintileri, maliyetlenme, mükemmel bir enerji maliyetlenmesi vardı.
Enerjinin de bir de çok da yüksek bir fiyatlanması.
Ve fiyatlar da 17-18 bandında gezerken kafa kafaya veya negatif karlılıkla, zararla sürdürülen bir Bitcoin madenciliği vardı. Çoğu da pes etmeye başladı. Ama o dönem pes etmeyip birazcık daha zorlayan ve en azından optimize gitmeye çalışan madenci şirketleri, Bitcoin madencileri şu an birazcık da meyvesini oralardan çıkardıkları Bitcoin'ler, o fiyatlardan çıkardıkları Bitcoin'lerin meyvelerini yemeye başlamış gibi görünüyor ki hem enerji maliyetlerindeki şu an artışın yavaşlaması, çok fazla yavaşladığını söyleyemeyiz global çapta ama birazcık da o geçtiğimiz aylara nazaran yavaşlama söz konusu artışlarda. Hem de fiyatın şu an 24 bin dolara, 17 bin, 18 bin bölgesinden 24 bin dolara gitmesiyle beraber günlük bazda Bitcoin madencileri artı 3-3,5 milyon dolar daha hanelerine yazmaya başladı. Bu da karlılıklarını 20 milyon doların üzerine günlük bazda çıkarmaya başladı. Bu da birazcık da tekrardan Bitcoin madencilerinin aktifleşmesini, bu da fiyat üzerinde hem de ağ üzerindeki yoğunluğun aktifliğin artması anlamına geliyor. Bunu da ek bir bilgi olarak vermiş olalım.
Evet.
Şimdi Bitcoin'in tekniğine bakacak olursak, şu an günlük bazda incelediğimizde burada bir kanal oluşturmuş durumda Bitcoin tekniği. Şimdi bu kanalın üzerinde kalıcılık sağlayabilirse aslında bizim için şuradaki kırmızı kutunun üstü 24.000, şuraya bakıyorum, 24.100 dolar bölgesi. Bu kırmızı kutunun 24.100'ün üzerinde kalırsa şayet kanalın üst bandını zorlamak isteyecektir. O da önümüzdeki günler için 24.800. Aslında bizim için ortalama olarak burada da bir yatay direncimiz var. Kanalın üstü de direnç ama biz buraları 24.500 olarak ortalama olarak adlandırıp, çünkü burada bayağı bir gap söz konusu, bir boşluk söz konusu. Burada fiyatlamanın direncin tam olarak nerede olacağı tam anlamıyla kestirilebilir değil. Ama 24.500-600 bölgesi bizim için kırıldığı zaman üst kutuya kadar buradaki düşüşün de geri kapanması için çok büyük bir fırsat olabilir. 28 bin lira hızlı bir yükseliş gösterebilir. Ama şimdi birazcık daha bütün verileri bir kenara bırakıp sadece teknik manada yorumlayacak olursak, tekrarlıyorum, sadece teknik manada yorumlayacak olursak şu an direnç bölgesindeyiz. Bu kanalın üst bandına gelmiş bulunmaktayız ve bu kanaldan buradaki hareket gibi yükselişine devam etse de bir geri çekilmenin en azından kanalın orta bandı olan 23.100 dolar bölgesine kadar bir geri çekilmenin kar realizasyonunun zamanı gelmiş olabilir teknik yapıda.
Buradan tekrar bir yükselişine devam ederse o zaman kanalın üst bantları 25 binleri konuşabiliriz. Ama şu an bu kanalın bu bölgesi kırılmadan bizim için şu an direnç bölgeleri buralar. Buralardan kanalın orta bandı veya kanalın alt bandına 21.800'lere kadar bir salınım, bir düzeltme gerçekleşebilir. Çünkü 3 gündür güzel bir yükseliş yaşıyoruz. Hatta son 15 gündür neredeyse şuradaki düşüş haricinde yüzde yaklaşık olarak 20'ye yakın bir primlenme söz konusu. O yüzden bu bölgelerde alım yapmak en azından şu an için makul gibi görünmüyor. Çünkü buranın kırılımına çok az kalmış. Kırılırsa o zaman denemek daha mantıklı. Buranın risk alınabilir bir bölge olduğunu söyleyemem Bitcoin tarafında. Şimdi MACD de zaten hafif hafif o sinyalleri vermeye başlamış. Buradaki yükselişte gördüğümüz histogramların büyüklüğü burada göremiyoruz. Buradaki yükseliş geçtiğimiz haftaki yükselişe nazaran biraz daha zayıf. Bugünlerde Bitcoin'de birazcık dikkatli olmakta fayda var. Şimdi
Evet, hemen Bitcoin'in ardından Ethereum'a da yorumlayalım istiyorum teknik anlamda. Şimdi sorulara baktığım zaman da bugün fazlaca teknik analiz soruları gelmiş. Ethereum'un ardından da onlara da bir bakalım istiyorum.
tabii. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman geçtiğimiz hafta Bitcoin 24.300 lira giderken Ethereum 1650 dolar seviyesindeydi. Şu an Bitcoin 24.000'i bile zorlarken Ethereum 1750 dolarlara kadar hızlı bir yükseliş yaptı ve ardından şu an 1700 dolar seviyesinde.
1700 dolar bizim için önemli bir seviyeydi.
Çok önemli. 1727 bizim için çok çok önemli bir seviye 1727. Oranın kırılımıyla asıl hareket başlayabilir.
Hafta sonu aslında hacimsiz geçer diyorsun ama bizim için ben kendi adıma konuşayım. Hafta sonu nedense hep böyle sürprizlerin ben o haftayı nasıl gideceğini hissettiriyor hafta sonu. Yani yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü? Sürpriz yukarı yönlü çıkışları da oluyor kripto piyasasında, değil mi?
Kesinlikle hafta sonları evet genel piyasalar hacimsiz geçse de kripto bazen bir sürpriz yapıp devam edebiliyor.
Evet.
<clears throat> Çok pardon. Şimdi isterseniz Ethereum'un tekniğine de bir geçebiliriz.
Evet, Ethereum ardından da Hola'ya bakacağız, BTTC'ye bakacağız, Tron'a bakacağız ve Waves'e bakacağız.
Sırayla hepsine bakalım. Şimdi Ethereum'a hızlıca bakacak olursak Ethereum'da daha sert bir hareket söz konusu, daha güçlü bir hareket söz konusu ama şurada kesikli çizgiyi kırdıktan sonra dikkat ettiysek tam retest'i tekrardan bu bölgeye 1337 dolar, 1340 dolar bandından desteğini bulup yukarı yönlü devamını getirdi Ethereum. Şimdi bu bölge kırılmadan dikkat ettiysek zaten ufak bir sapma haricinde buradan bir red yediğimizi görebiliyoruz. 1727 kırılmadan Ethereum'da herhangi bir şeyden söz edemeyiz. Tekrardan 1500 ve 1300'lü bölgelere çekilebilir. Ama buranın kırılımı 2200'e giden hızlı yol için ilk adım olacak. O yüzden 1727'nin yukarı yönlü kırılıp kalması gerekiyor. Aşağıda da 1502 desteğini unutmamak lazım Ethereum'da. Şimdi ardından
Evet, Tron'a bakacağız.
Şöyle okuyayım hemen soruyu da. Berkay Bey'in 3 tane analiz isteği var. Holochain, BTTC ve Tron için geleceğe dönük umut var mı diye sorusu var. Sonrasında da Ramazan Bey'in Waves analizi yapabilir misiniz diye sormuş.
Tabii sırayla gidelim. Şimdi Tron'dan başladım. Ardından HOT ve BTTC ile devam edelim.
Evet.
Tron'da hepsine hızlı bir şekilde bakalım.
Holo.
<clears throat> Şu an Tron'da gördüğümüz bir yükselen trend var. Burada bir kırılım gerçekleşmiş ama şu an yukarısında sürdürmeye devam ediyor fiyatlamasını. Buradan bir geri çekilme yaşarsak 0,065 bölgesi önemli olacak. Buranın desteği sağlanmazsa şayet tekrardan aşağı yönlü hareket edebilir. O yüzden 0.065 destek olmalı. Şuradan hemen bir direnç bölgesi bakacak olursak yukarı tam da şu an zaten yatay direnç bölgesindeyiz. Burasını kırarsa Tron, burayı kırarsa Tron hızlı bir şekilde şu bölgelere doğru 0.087-89 bölgesine doğru hızlı bir hareketlenme yaşayabilir. Elimizde varsa burayı direnç olarak görebiliriz. Kar realizasyonu yapabiliriz. Kırılımıyla tekrardan yolumuza devam ederiz. Ama şu an Ether, Bitcoin gibi Tron'da direnç bölgesinde. Ardından burada kalanlar eski. Şimdi HOT'ta gördüğümüz aslında teknik manada çok bir şey göstermiyor. Neden? Dikkat etsek dalganın büyüklüğü çok fazla. Derinlik çok fazla. Burada görebileceğimiz bizim yatay destek seviyeleri. Yatayda aşağıda çok uzakta bir desteğimiz var ama buradan %40-50 neredeyse uzaklıkta. O yüzden onu çok fazla baz almıyoruz HOT'ta. HOT'ta tam da şu bölgedeyiz şu an. Zaten şu an hangi altcoin'e baksak Bitcoin nezdinde de dikkat edecek. Bakın hemen direnç bölgesini görebiliyoruz yataydaki. Bu bölge kırılırsa ama şöyle bir durum söz konusu. 1, 2, üçlü dip, triple bottom dediğimiz üçlü dip yapımı teknik manada söz konusu olabilir. Ardından buranın kırılımıyla buradaki derinlik kadar, şurada gördüğümüz derinlik kadar kırılımla beraber bir hedef koyabiliriz ki o da buradaki yatay dirence kadar. O da 0.0027. Buradan yaklaşık bir %20'lik 25'lik bir primlenme olabilir. Ama buranın kırılımı olmadan 0.0 sıfırları saymıyorum, 20.45 yükselişin devamından söz edemeyiz. Son olarak da BTTC'ye bakalım. BTTC'deki görünüm şurada bir yükselen trend söz konusu. Hemen şurayı çizdik. Şuradan da bir yapacak olursak Burada bir sıkışma söz konusu. Aynen öyle. Şuradan böyle bir sıkışma. Şimdi buranın kırılımı önemli. Şuradan da direnç bölgesi belirleyecek olursak yine burada da BTTC'de de aynı durum söz konusu. Dirence gelmiş. Sıfırları saymıyorum. 100. Tam olarak 100 üzerinde hem psikolojik olarak da muhtemelen burası çalışacaktır. 100 bölgesi kırılmadan yukarı yönlü bir hareketten BTC'de söz edemeyiz. Buralar kar realizasyonu için daha makul seviyeler. Diğer soruyla da devam ederiz.
Evet, bir de Ramazan Bey'in Waves analizi vardı. <clears throat> Dilersen bir de Waves'e de bakalım hızlıca. Waves'te geçtiğimiz günlerde gerçekten güzel bir yukarı dönüş olmuştu. Birkaç hafta öncesini değerlendirdiğimiz zaman Berkant. Tekrar yukarıya dönüş, o hızlı hareket devam ediyor diyebilir miyiz?
Şimdi Waze öyle bir hareket yapmıştı ki bu Ukrayna zamanında
Evet. Çok sert bir yukarıya dönüş vardı.
güzel bir hareketlenme yaşamıştı. Şu dalgaya bakar mısınız? Buradaki primlenme Waves'te ama buranın tabii ki durumu çok daha farklıydı. %700'e varan bir yükseliş göstermişti. Ama sonrasında derin bir düşüşle beraber yatay hareketine bağladı. Şimdi şunu Waves için hatırlatmakta fayda var. Bu tarz grafikler gördüğünüz zaman yani bir kripto parada ya da bu herhangi bir finansal ürün olabilir. İçeride ne kadar insan zararda bekliyorsa o ürünün geri dönüşü yani tekrar kâra geçmesi bir o kadar uzun sürer. Şimdi o yüzden bunu akılda tutarak şöyle devam etmek istiyorum Waves'te. Olur da biz buradan bir geri dönüş
Evet, günü değerlendiriyoruz ve Waves'teki o harekete baktığım zaman inanılmaz, yani bir tepe gibi gerçekten de kripto dünyasında da her an her şey yaşanabilir söylemi de bu yukarıya doğru sert mumlarla da çok belirgin bir şekilde gerçekleşiyor Berkant. Tekniği tabii ki de temelde çok fazla etki ediyor. Temel tarafından gelen olumlu havada, rüzgarda, bazen de olumsuz tüm haberlere rağmen gerçekten de güçlü bir duruş da sergilediğini de gözlemliyoruz kripto piyasasında. Kripto piyasasında her an her şey olabiliyor. Yatırımlar, bugün zarardayım, evet, nasıl çıkacak, ne yapacağım derken bir ay sonra o zararın üzerinden hemen kâra dönüştürmeye başlayabiliyor insanlar, yatırımcılar yatırımlarını. Bizler de bu tip böyle tepeleri gördüğümüz zaman, o geri dönüşleri gördüğümüz ve hissettiğimiz zaman gerçekten de Waves'teki gibi kar oranının ne kadar yüksek olduğunu da gözlemliyoruz.
Evet, teknik yapısına tekrardan hızlıca bir göz atalım isterseniz seviyelere.
Evet.
Şimdi Waves'teki durum şu. 4.89 destek bizim için, 5.89 bölgesi de buradaki çok büyük range'in, şu bölgenin tekrardan hedefini 11'lere taşıması için ilk adım. 5.89 yukarı kırılırsa 61.8'e, Fibonacci 61.8 olan 8.73 dolar seviyesine kadar bir yükseliş gösterebilir. Ama öncelikle 5.90, 5.89'un kırılması gerekiyor. Aşağı yönlü hareketlerde 4.89 alım fırsatı olarak değerlendirilebilir Waves'te. Onu da unutmamak gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum günü değerlendirdiğin için. Hafta sonu bizim için önemli olacak Berkant. Acaba bu olumlu rüzgarın devamı gelecek mi? Bizler hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programıyla karşınızda oluyoruz. Günü değerlendiriyoruz Bitay Araştırma Birimi uzmanları eşliğinde. Hem temel hem de teknik analizlerimiz oluyor. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. İyi hafta sonları diliyorum ve kazançla kalın.
Kripto dünyası zorlu, karmaşık ve adrenalin yüklüdür. Türkiye'den çıkıp globalde rekabet etmek istiyorsan oyunun kurallarını gerçek kullanıcılardan dinlemelisin. Sadece bir marka stratejisi değil, alışkanlıkların üstüne.